Merhaba arkadaşlar. Aziz'in bindiği araba büyük bir patlamayla infilak etti. Ama Aziz arabadan inmeyi başardı ve Aziz Gürbüz'ün yanında soluğu aldı. Aziz kurtulur kurtulmaz arabasına bomba koyan adamı buldu, bir güzel patakladı ve Gürbüz'ün adını da aldı bu adamdan. Orhun Hira ile tatlı yedikten sonra aşk dolu romantik bir gece geçirmek istedi. Orhun ve Hira'nın birbirine aşkla baktığını gören Eylül kıskançlıktan çatır çatır çatladı. Orhun toplantıya gitmek için hazırlanırken Hira Orhun'un giyinmesine yardım ediyor. Hira Orhun'un çok yakışıklı olduğunu ima ederek Orhun'u kıskandığını belli etti. Aşk kuşları Orhun ve Hira için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Orhun'un Hira'ya olan aşkını kıskanan Eylül kötülük dolu bir plan yapıyor. Yarım akıllı Eylül Orhun'u baştan çıkaracağını düşünüyor ve Hira'yı kıskanıyor. Eylül Yüksel tarafından kaçırılmak istiyor. Eylül Orhun'un geleceğini, Eylül'ü kurtaracağını söylüyor. Eylül Orhun ile baş başa kalınca Orhun'u baştan çıkarabileceğini düşünüyor. Ama Yüksel başka bir plan yaparak Orhun'u rehin almak isteyecek. Orhun ya da Hira'ya kimse zarar vermesin. Dizideki tüm kötülükler artık son bulsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Eylül Orhun'u arayarak Yüksel tarafından kaçırıldığını söyledi ve Orhun'dan yardım istedi. Orhun Demirhanlı gerçekten bir kahraman. Her ne kadar Eylül hak etmiyor olsa da Orhun arkadaşının kızı olan Eylül'ü kurtarmak için gitti. Orhun Eylül ile birlikte depodan çıkmak üzereyken Yüksel gelecek ve Orhun'a silah doğrultacak. Eylül planı bozulduğu için Yüksel'e öfkelenecek. Umarım Yüksel Eylül'ün bugüne kadar yaptığı kötülükleri bir bir Orhun'a anlatır. Aksi halde Orhun Eylül'e güvenmeye devam edecekmiş gibi görünüyor.